Handikap kazanmıştı. Jonah Hex yerini aldı. Espinoza da içeride, start verildi. Koşu başladı. Borahan hem geç çıkış yaptı hem de ilk metrelerde adaptasyon sorunu yaşayınca grubun 5-6 boy gerisinde kaldı. 5 numaralı Falcon of Mutaflar başa geçip farkı bir anda ikincilikteki Espinoza'ya 3 boy yaptı. Espinoza'nın bir boy kadar gerisinde 2 numaralı Jonah Hex var. İçeride 4 numaralı Şanlıtay yer tuttu. Dışlarında Jonah Hex şimdi önlere gelmeye çalışıyor. President of City 5. sırada. Borahan President of City'nin 4 boy gerisinde son sırada. 1500 önde geçiyor 5 numaralı Falcon of Mutaflar, farkı 3 boy yapıyor en yakın rakiplerine. İkinciliğe 4 numaralı Şanlıtay girerken hemen dışında 1 numaralı Espinoza var. Daha sonra 2 numaralı Jonah Hex ve içeride President of City 5 boy geride 6 numaralı Borahan var. 1200'ü önde geçiyor 5 numaralı Falcon of Mutaflar. 2 boy gerisinde 4 numaralı Şanlıtay. Hemen dışında sağrasında 1 numaralı Espinoza. 1 boy gerisinde Espinoza'nın 2 numaralı Jonah Hex. Onun 1 boy gerisinde 3 numaralı President of City var. 1000 geçilirken President of City'nin 5 boy gerisinde 6 numaralı Borahan son sırada. Şimdi biraz daha tempo yükseldi. Falcon of Mutaflar önde. Dışarıda 2 numaralı Jonah Hex hamle yaptı. İkinciliğe girdi. İçeride 1 numaralı Espinoza da teşviklere başladı jokeyi. 4 boy geride Şanlıtay. Daha sonra dışında President of City. Daha sonra Borahan. 5 numaralı Falcon of Mutaflar liderliğini koruyor. 1 boy geride dışarıda 2 numaralı Jonah Hex. Ortada 1 numaralı Espinoza şimdi hamle yaptı. İkinciliğe girdi Espinoza. 5 boy geride Şanlıtay. 2 boy geride President of City. Daha sonra 5 boy geride Borahan var. Atlar düzlüğe çıktı. 5 numaralı Falcon of Mutaflar liderliğini koruyor. Dışta 2 numaralı Jonah Hex, ortada 1 numaralı Espinoza. 3 boy geride Şanlıtay ve en dışta President of City'nin, bariyer dibinde de Borahan'ın gayretleri var. 5 numaralı Falcon of Mutaflar liderliğini koruyor. Espinoza bu arada yarışı bıraktı neredeyse. Borahan ikinciliğe girdi. Farkı azaltıyor. En dışta President of City, ortada Şanlıtay'da mücadeleye katılmaya çalışıyor. 6 numaralı Borahan dışında 4 numaralı Şanlıtay, içeride 5 numaralı Falcon of Mutaflar'ı yakalamaya çalışan isimler. Falcon of Mutaflar direnmeye çalışıyor. 6 numaralı Borahan geliyor. Son bir hamleyle rakibini yakalamaya çalışıyor. Ancak 5 numaralı Falcon of Mutaflar kazanıyor. 4 numaralı Şanlıtay 3. 3 numaralı President of City 4. 2 numaralı Jonah Hex de 5. oldu. 5 numaralı Falcon of Mutaflar Özcan Yıldırım'la kazandı. 6 numaralı Borahan önünde.